Abi.
Beşli.
O bir tane çupralı var karışık.
Şu var ya abi, sat onu aradan çıksın be.
Ha, bunu satalım aradan.
Evet Alman abi.
Abi o çeşidi çıkar ya.
Ya o da içiyor.
Çeşit bozuyor işi ya.
Özellikle bunu
İşte ben bunu ayrı sat ya.
Var mı buraya parası olan? Buraya olduğu gibi 2000.
Kim alırsa ondan alırsın.
2000. 2000. Tamam, buraya 2000.
Onu zaten bunun için alıyor.
2000.
<laughs> Baksana yana maşallah.
Yaz. Evet, alan satan hayrını görsün. Alttan başlıyorum gidiyorum.
35 tane abi.
35 tanedir. Para verin.
Yaz 2,5.
Bu balıkların 2,5 lirası var.
Götüne gitsin.
600 yaz.
2600 lirası var. Var. 2650 lirası var.
700 abi.
2700 lirası var. 2750 lirası var. Bu balıkların 3000 lirası var. Hepsinin 3000 lirası var.
Çok dedin ya.
Var, ben veriyorum.
Tamam.
Hepsinin 3